Herkese merhaba, Serbest Atış'a hoş geldiniz. 9 Mayıs Perşembe. Kepengi kaldırıyoruz. Biraz geciktik çünkü son dakika önemli bir gelişme geldi. Sinan Ateş cinayetiyle alakalı yeni görüntüler. Hadi onu da ekleyelim diyerek birazcık rötarımız oldu. Zaman zaman çok yaşadığımız şeylerdi bu. Gazeteyi yapar, manşeti bağlar, tam matbaaya gönderirken bir gelişme yaşanır. Sayfayı yıkar, tekrar yapardık. Alışkınız. Değerli izleyiciler, yarın sizlerden gelenlerle biliyorsunuz program yapıyoruz. Yorumlarınızı, analizlerinizi bekliyoruz. Ülkedeki son gelişmelerle alakalı her zaman olduğu gibi YouTube yorumlarını yazabilirsiniz. WhatsApp'tan direkt bana gönderebilirsiniz. Kısaca şu siyasi gündemi bir bitirelim. Bugünlere flash ismi <laughs> ÖzgürÖzel görüştükleriyle, yaptıklarıyla gündemde CHP Genel Başkanı. Dün Habertürk Televizyonu'ndaydı. Uzun bir röportaj oldu. Kendisine eleştiri gelen sorularla alakalı, konularla alakalı cevaplar verdi. Öncelikle bu CHP'de bazı akraba atamaları vardı. Kimsenin gözünün yaşına bakmam dedi. Daha önce de hatırlarsanız benim abim işsiz, ben bilmez miyim Ankara Belediyesi'ni, İstanbul Belediyesi'ni işe sokmayı dedi. Erdoğan'la yaptığı görüşmede bir dosya kendisine sunduğunu, işte yurt dışı temaslarında Filistin meselesiyle alakalı yaptığı çalışmaları anlatmış. Erdoğan da kendisine Milli Savunma Bakanım, Dışişleri Bakanım size gerektiğinde zaman zaman bilgi versinler demiş. Bunu anlattı ÖzgürÖzel. Kendisi yumuşama kelimesini, lafını sevmiyormuş. Müzakere yapacağız, siyasette küslük yapılmaz diyerek liderlerle yaptığı teması savundu. Müzakere yapacağız, isteklerimizi sıralayacağız. Eğer yerine gelirse teşekkür ederiz, gelmezse tepki göstereceğiz dedi. Yine Cumhurbaşkanı seçimiyle alakalı olarak ihtiras kabul etmem, kendim dahil en çok oyu alacak CHP'liyi Cumhurbaşkanı yapacağız dedi. Ayrıca emeklilerle alakalı bir miting, bir de atanamayan öğretmenlerle alakalı Saraçhane'de bir miting yapacaklar. Herkesi toplantıya çağırdı. Yani inşallah daha önce Saraçhane'ye gitti 1 Mayıs'ta. Hemen erkenden herkesi orada bırakmıştı. İnşallah benzer bir durumla karşılaşılmaz. Şimdi bazı izleyicilerimiz diyor ki Özgür Özel'e çok tepki gösteriyorsunuz. Daha dün bugün iki çok fazla eleştiriliyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu yorumlarda sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Şu ana kadar gelen yorumlar ÖzgürÖzel büyük bir tepki var. Ama cılız da olsa tepki, destek verenler de var. Sizler ne düşünüyorsunuz? Onları da bekliyorum. ÖzgürÖzel bu gezi tutuklularını, gezi hükümlerini savunmanın ne zararı var ki kimseye dedi. Meral Danış Beştaş dün meclis kürsüsünde güzel bir söz söyledi. Aslında mesaj ÖzgürÖzel ama muhalefete sesleniyorum dedi. Mağdur seçmeyin.
İşte Osman Kavala, tamam Can Atalay bunlar eyvallah ama Demirtaş da var. Sibel Yüksekdağ da var. Gülten Kışanak da var. Hiçbirini ayırmayalım dedi. Evet, yani bu mecliste yapılan böyle ilticayla bir konuşma olduğu için her isim sayılamaz ama bambaşka isimler de var. Her mahallenin mağdurları var. Sadece bu isimler de değil. Danış Beştaş birçok kez KHK'ların ve 15 Temmuz'dan sonra mağduriyet yaşayan insanların problemlerini dile getirdiği için <laughs> onu ayrı bir yere koyabiliriz ama sadece kendi mahallelerini sadece 2-3 ismi sembol hale getirip de savunmamak lazım. Eğer ahim kararları uygulansın diyorsanız ahim kararları kimleri kapsıyorsa herkes için. Sadece Osman Kavala için ahim kararı yok. Sadece Demirtaş için de ahim kararı yok. Türkiye'de on binleri ilgilendiren mağdurlarla alakalı tarihi ahim kararları var. Hem de AİHM'in, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin 60 yıllık tarihinde 5-6 defa verdiği böyle kanunsuz suç olmaz ihlali gibi kararlar var. O yüzden Anayasa Mahkemesi kararları uygulanacak, ahim uygulanacak diyorsanız bununla alakalı hiç kimseyi ayırt etmeyeceksiniz. Mağduriyet demişken dün çok acı bir hadiseyi, liseli öğrencilerin evlerinin basılıp nezarethaneye götürüldüğü, çocuk şubeye götürüldüğü bir skandal anlatmıştık. Gelen tepkiler üzerine 15 kız çocuğu serbest bırakıldı. Ancak bir anne hala kızıyla gözaltında. Karaciğer nakli yaşamış, Parkinson teşhisi konmuş. Çok zor durumda bir anne. Onun da bir an önce kızıyla serbest kalması lazım. Gelen haberler arasında gözaltına alınan çocuklardan astım krizine girenler olmuş. Yani o çocuklara o travmayı yaşattılar. Gerçekten inanılır gibi değil. Liseli öğrencileri evlerini basıp gözaltına aldılar. Suçlar ne? Kimse bilmiyor. Bahsettikleri şeylerin hiçbiri de suç değil. Öğrencilere yardımcı olmak, <laughs> bu böyle bir suç yok. Ders çalıştırmak, böyle suçlar yok. Ama işte Türkiye'de bunlar yaşanıyor. Evet, o flash, bugünün flash gelişmesine, bütün gün konuşacağımız gelişmeye gelelim. Biliyorsunuz Sinan Ateş cinayetiyle alakalı iddianame ortaya çıkmış. Sinan Ateş'in eşi Ayşe Ateş, böyle iddianame olmaz, ya bunu geri çekecekler ya biz yeniden yazacağız deyip yer verilmeyen ifadesini yayınlatmıştı. T24'te ve diğer mecralarda ortaya çıkmıştı. Ayşe Ateş'in çok ayrıntılı bilgiler verdiği, isimler verdiği, araçlar, plakalar verdiği ortaya çıkmıştı. Bakın Asuman Aranca'nın T24 özel haberi. İşte o araç. O araç ne biliyor musunuz? Katili cinayetten sonra Ankara'dan İstanbul'a götüren araç 06 AT 5021. Aracın görüntüleri, diğer başka bir görüntüsü de var. Volkan Demirbaş, Emre Yüksel, bu Ülkü Ocakları yöneticileri katili bırakmışlar. Dönerken tekrar görüntüleri yakalanmış. Eray Özyağcı katil, biliyorsunuz İstanbul'dan Ankara'ya özel harekat polisleri getirmişti. Bir transporter araçla giderken de Ülkü Ocakları servisi yapmış. Peki niye böyle korumalı araçlarla götürüyorlar? Çünkü sabıkalı araması var. Başka suçtan aranıyor ki böyle polisler, koruma araçları, çakarlı araçlarla götürüp katil yolda eğer durdurulursa yakalanmasın diye böyle önlem almışlar. Bakın şu aracı tekrar ekrana getiriyorum.
Görüyorsunuz. Bakın bu araç şimdi nereden çıkacak? Ülkü Ocakları'nın önünde. Bir fotoğraf daha var. Ülkü Ocakları Genel Başkanı Ahmet Yiğit Yıldırım. Bugünlerde artist artist tweetler atıyor. Kendisini kullandığı araç. Sosyal medyada bir sürü TikTok videosunda, resimlerde var. Ülkü Ocakları'nın kendi aracı. Yani DevletBahçeli diyordu ya, bu işi araştırasın bakalım Pensilvanya'ya mı çıkacak, Ankara'ya mı çıkacak? Al işte kapı önünde çıktı araç. Kendi adamlarınızın kullandığı araç. Kendi eski genel başkanınızı öldürmüşsünüz. Sonra da kendi aracınızla katili kaçırmışsınız. Daha bundan büyük bir skandal olabilir mi? Yani Susurluk benzeri tekrar bir siyah araç ortaya çıktı. Yine ülkenin gündemini değiştirmesi lazım. Bakalım ne tepki verecekler. Çok iddialıydılar. Kim mahkemede ne biliyorsa getirsin denmişti. Şu araç değerli izleyiciler iddianamede siyah Audi olarak geçiyor. Ne plakasına yer veriyorlar ne güzergahlarına yer veriyorlar. Ama belli ki bazıları bu işten çok rahatsız. Bazı polisler Sinan Ateş cinayetinden dolayı büyük bir <laughs> üzüntü duymuşlar. Belli ki aileye ve diğer medyaya bilgiler sızdırıyorlar. İşte o araç bu araç. MHP'nin kendi aracı, Ülkü Ocakları'nın kendi aracı. Cinayetten sonra katili Ankara'dan İstanbul'a kaçırdıkları araç. Evet. Üzücü bir olayla bitirelim. Hatırlarsanız 74 yaşında okul müdürü İbrahim Oktugan bir öğrenci tarafından öldürülmüş, öğrenci tutuklandı. Irak asıllı bir öğrenci. Dün de cenazesi toprağa verildi. Müftünün yaptığı konuşmaya tepkiler var. İşte bir kişi mülteci göçmen diye bütün herkesi mağdur etmeyin diye sözlerine tepki gösterdi. Kimileri de destek verdi. Ama neticede bir okul müdürü, lise müdürü öğrencisi tarafından Türkiye'de silahla 5 kurşunla vuruldu, öldürüldü. Durum da bu. Değerli izleyiciler, sizlerden gelecek soru ve cevapları soruları <laughs> bekliyoruz. Cevaplamaya çalışacağız. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.